Bilgiyi Ticarileştirme Merkezi'nden herkese merhaba. Bu hafta B T M'de neler oldu? Bültenimize B T M eğitimleriyle başlıyoruz. Bu hafta Devrim Danyal ile gerçekleştirilen Metaverse eğitiminde girişimcilerimiz Metaverse dünyasını yakından incelediler. Haftanın bir diğer eğitimi ise Pitching Masterclass Sahne X-Large finale kalanlar için sunum eğitimiydi. Fiziksel olarak B T M yerleşkesinde gerçekleştirilen eğitimde girişimciler Sahne X-Large'la yapacakları sunumla ilgili geri bildirim aldılar. İkinci haberimiz B T M'nin de partner olarak yer aldığı Take Off İstanbul iki bin yirmi üç ile ilgili. beş altı Aralık tarihleri arasında İstanbul Lütfi Kırdar Kongre Merkezi'nde düzenlenecek olan Take Off İstanbul iki bin yirmi üç için ziyaretçi kayıtları başladı. iki bin on sekizden beri uluslararası girişim ekosisteminin buluşma noktası olan zirve, tohum öncesi erken aşama ve büyüme aşaması seviyelerinde girişimcilere ev sahipliği yapacak. Siz de Take Off İstanbul iki bin yirmi üçe kayıt olmak ve detaylı bilgi almak için w w w nokta take off istanbul nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bültenimizin son haberi heyecanla beklenen Sahne X-Large hakkında. Yılda iki kez gerçekleştirilen ve girişimcilik ekosisteminin büyük heyecanla beklediği Sahne X-Large yirmi altı Aralık Salı günü B T M Fule yerleşkesinde gerçekleştirilecek. on sekiz girişimcinin sunum yapacağı ve sürpriz konukların yer alacağı Sahne X-Large ile ilgili tüm gelişme ve detaylar yakında web sitemizde olacak. Takip etmeyi sakın unutmayın. Haftaya yeni haberlerimizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.